Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün arkadaşlar bu sefer de jungle oynayacağım. Bu Diana'yı seviyorum. O yüzden bir de bir Diana size oynayayım dedim. Bir de jungle'da oynayalım. Bu sefer de farklılık olsun. Hep top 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 nereye kadar, birazcık da jungle. Şimdi neden Diana seçtiğimi de söyleyeyim arkadaşlar. Takımda bir mide AD piklendi. Topa da AD piklendi. Dedim ki en azından tankımsı bir AP alabiliriz. Tank build'de oynayabilirim. Duruma göre buna bakacağız. Tankımsı bir Diana oynanışı yapabiliriz. Ondan dolayı bakacağız, oynayacağız. Karşı takımın elosu da şu an için onu da ekrana koyayım ben size de şey olmasın. Çünkü bir arkadaş istemişti. Abi oyunun başında gösterir misin diye. Ben ise videoyu kayıtları başlangıcından dolayı onu kaçırdım ama ben ekrana koydum. Görürsünüz. Böyle birlikte oynuyoruz. Zaten başta göremezseniz de oyunun ilerleyen safhasında oyun sonunda gösteriyorum zaten ligi. En azından kendi ligimi gösteriyorum. Şimdi şöyle ufaktan bir jungle dönüş yapıyorum. Fight atabilirdim belki ama atmadım. Giden W başlayacağım. Kalkan önemli. Pasifini karakterin güzel kullanıyorum. Yani nasıl güzel kullanıyorum? Öyle güzel kullanıyorum. Karakterin skill'i atıyorsun abi, attack speed kazanıyorsun. Bu kadar basit. Skill atıyorsun, attack speed kazanıyorsun. O yüzden sıra sıra atıyorum. Teker teker atıyorum. Hepsini bam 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 diye atmıyorum. Önemli şeyler. Buraya bir ward gelecek. Tamam, ben onu saldım çünkü bir şey yapmayacağım. Buraya dikkat edin. Ha tamam. Şimdi güzel bir jungle dönüş yapıyorum. Karşıdaki jungle değilsin, fena değil değilsin. Aslında belki biraz dövüşte sopayı yiyebiliriz ama W'den önce E basmam lazım. Çünkü E'den reset alayım ki hem attack speed olsun hem de E cebinde dursun. Güzel dövüyor. Topa doğru yürüyebilir Lee Sin. Aynen, topa gank istiyor. Doğru istiyor aslında. Tamam, Lee Sin bota gitmiş. Onu öğrendik. Şöyledir hatta. Lee Sin'de red yoktur. Ben Lee Sin'in direkt red'ini alacağım. Bakıyorum var mı? Lee Sin'in red'i yok. Tamam. Onu da kes lan. O bir de BM'i de attı. Aslında mid'e çıksam daha iyi olur ama. Abi işte hızlı koşuyor ya. Adamsın. Güzel oynadı Zed. Flash atmasaydı bizim için sıkıntı olacaktı. Karşının red'ini alma şeyini iptal ettim ama. Planını iptal ettim ama yapacak bir şey yok. En azından midi kestik. Güzel oldu. Bu bunu bunu at. Şimdi arkadaşlar ben AP alacağım. Bir bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. Bir de bunu alıp giderleyeceğim. Yukarı yürüyeyim çünkü bottaki camplerde olacak. Ama benim şu güneşi bir halletmem lazım. Lee Sin yürüyor. Burada. Bunu keselim şimdi hemen. Ben bununla savaşayım. Bu da takip etsin de. Aa. Böyle yürüyeceğim.
Yapacak bir şey yok. Lan oğlum. Pro. Öldü öldü. Ya orada kaçmanın yolu yoktu ya vallahi maalesef. Ona yapacak bir şeyim yoktu. Neyse en azından kestik. Güzel. Şimdi burada Lee Sin'i gördük ya. Burada Lee Sin'i gördük. Yapacağımız şey belli abi. Lee Sin'le beraber aşağıya yürüyeceğim. Lee Sin'le beraber aşağı yürüyeceğim ama Lee Sin topa çıkarsa onu yapmayacağım. Çünkü Ejder'e gideceğim. O da büyük ihtimalle yapacak. Ama şöyle bir yürüyeyim bakayım hadi. Patlangaç da olsa. Tamam. Bunu çocuğa salmak bizim mantıklı olan hareket. Tamam. Zaten bundan sonrasını itti. Biz şimdi kendi jungle'ımıza dönelim. Mid'de de yürüyebiliriz ama çok az. Ne yaptın lan? Kesti. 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 Pro. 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 Bu adam bunu hak etti abi. Şöyle bir ward bırakalım. Aa, güneş çok rahatsız ediyor lan. Şimdi güneş gözlüğüyle oynuyorum. Benden sadece bir camp fazlası var. O yandan bir problem yok. Bende daha campler duruyor. İyi. Bot lane de güzel şu an yeniyor. Güzel bir dive geldi. 10 numara. İyi ya. Abi böyleyken jungle oynamak da iyi. Yani takımın iyi olduğu zaman da iyi. Mesela bu maç çok hızlı bitecek. Bu adam 9'a 1 oynuyor çünkü. Ama bot lane orada öldü. Abi birbirinizi niye pingliyorsunuz? İkiniz de fena oynamıyorsunuz yani. Pinglemenin bir mantığı yok. Uuu. Abi Zed iyi ya. Geliyorum kanks. Açalım topu.
Gel abi. Yürü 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 yürü. Kessin zaten, kendin kessin. Çok iyisin oğlum. Gel abi yine. Smite'ımı bekletiyorum. Abi nasıl tutturuyor ya? Of. Ya atacağını da biliyordum ya. Of. Ne boktan oynadım be anasını satayım ya. 10 numara gidiyordum. Bokladım iyice ya. Ben eşyayı bitiremedim. Adamlar Lee Sin'e falan çok shutdown verdi. O yüzden problem oldu. O öldü ona. Ben güçlü değilim şu an. Abi Z. Tamam. Öldü. Ama malsın ya. Zoe geliyor da. Tamam kesemedim. Ulan onun canı da kaldı ya. Sıkıntı yok ama. Güzel. Burada karşı jungle'ı da full keselim. Camp'lerini. Güzel ulti attı bu arada Lulu da. Abi ne boktan öldüm be.
Öldürürüz Edon'u. Abi, ooo, bir de tek yedi. Yürüyorum, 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 yürüyorum. Bak beni gösterecekti. Ama onu kesti. Öldürecek diye bastım flash. Yine zaten sıkıntılı bir durumdaydı. Ben de base'iyim de eşya bitiyor olması lazım aynen. Aa, 10 canı kaldı be herifin, bir türlü ölmedi ya. Geldin 10 canlı herifi kessin sen de ya. Abi çok saçma salak oynamaya başladı bizimkiler ya. Yapmayın abi, rica ediyorum ya. Direkt nasıl alacaksın ki? Bir bassalar. Neyse. Doğru karar olabilir. Fazla vuruyor çünkü. Güzel aldık. Sen topu itsene kanka. Abi yapmayın ya. Oynayışlar çok kötü ya. Aa, deli etti abi adamlar beni. Kai'Sa'nın attığı engage'in mantığı var mı adam? Ölüme intihar kafa attı anasını satayım ya. Abi adamlar ne kadar çok ping atıyor maymunlar ya.
Evet ya.
Sadece ping atıyorlar birbirlerine.
Özellikle Kai'Sa.
Geri zekalılar ya. Konuşmasalardı oyun var ya bitmişti. Az önceki fight'ı nasıl kaybettik onu da bilmiyorum.
Kai'Sa işlerine atladı ya.
Ya onu gördüm de bizimkiler armut mu? Ben 3 kişiyi 20 can bıraktım zaten.
Evet ben aha hapis kaldım şeyde ya.
Gel gel gel.
E attı şey Zoe.
Tamam onu keser. Ver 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 aynen.
Ben hızlı
Ona ulti falan harcamak istemedim ya. Evet, botu itsin biri, biz de buradan midi itelim. Yuumi de salakça.
Ben anlamadım. Ağır yara var üzerimde.
Aa, beni ultiledi.
Ben tuttum bayağı.
Oo, benim sıçışı kes. Neyse ki kesti bizimkiler. Oğlum. Gözleri kör eden ulti ya. Yalnız burada botu açmak daha mantıklı olur ya. Onu da zorlamaktansa. Tamam, dönelim.
Oh.
Çok boktan öldüm ben. Hep son pikselden getiriyor şerefsiz ya. Canımı dolduracağım. O ölür orada ha. Onun olduğu yer çok boktan.
Öldü.
Exhaust yedim abi anında. Kim kesti onu ya?
Orada hiçbir şeyim yok.
Abi işte exhaust yedim anında bitti ya.
Kai'Sa'yı Garen kesti.
Lee Sin'i nasıl öldüremiyoruz ben onu anlamıyorum. Herif orada zıpladı. Nasıl damage çıkmıyor? Enteresan ya. Sen it abi Kai'Sa, tamam ben görüyorum zaten ya. Buraya dikkat ama.
Oy.
Abi öldü herif yine ya.
Çok iyi lan.
Abi Zed ne yapıyor? Abi ne oluyor ya? Delireceğim. Özürlü ordusu ya. Aa.
Kaybettik sandılar orayı da sen mahvettin onları.
Allah Allah. Bunu vermeyelim vermeyelim. Gel gel. Kai'Sa malı. Adam kesmemiz lazım. Bir kere Kai'Sa'nın Ghost oynamasına gerek yok ki.
Ölüyorsun alo.
Tamam abi. Biter bile aslında şu an oyun yani. Lee Sin bayağı aslında şey yapıyor.
Ya çok fena trollediler.
Öldür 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 öldür. Keser beni hala. Tamam abi işte. Trolledikleri için aslında bizim direkt lane itmemiz lazım ama kesecek kesti. Lan niye ölmüyor? Minion getirdik mi bir yerden? Mid'den. Güzel şey dedin. Köpek dedin. Oh ya abi yani.
Fake yap.
Yine bir köpekleme. Güzel. Abi ha. Oyunun başından beri mal mal ping atıyorlar ya. Başka bir şey değil. Nasıl ama TR server'ı? Nasıl ama? 10 numara değil mi? Mükemmel ya. Abi sonra abi niye video çekmeyi bıraktın? Bunlar üst üste gelince sıkıntı oluyor abi. Baksana adamların oynayışı. Yani ben süper oynadım demiyorum zaten ama yani çok enteresan şeyler yapıyor adamlar. Sürekli birbirine ping atıyor yani böyle bir şey olamaz. Neyse arkadaşlar. Damage de şu şekil. Aha şöyle göstereyim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.